Yani sizin gördüğünüz, gözünüze batan bu kazaya sebebiyet verebilir. Bundan dolayı bir kaza meydana gelebilir. Birisi yaralanıp veya ölebilir diyebildiğiniz herhangi bir şey, potansiyel olan her şey tehlikedir. Risk ise bu belirlediğiniz tehlike dediğiniz unsurun nedir? Zarar verme ihtimalidir. Kaza ise ani, istenmeyen, planlanmamış ölüm veya yaralanmayla veya maddi hasarla sonucu ortaya çıkabilecek olaylar diyoruz. Şimdi kaza buyken iş kazası nedir? İş kazasında ani, istenmeyen, planlanmamış duruyor. Ölüm, yaralanma duruyor. Maddi hasarlıyı çıkartıyoruz ve iş kazasının tanımını bize veriyor. İş kazası iş yerinde veya işin yürütümü nedeniyle meydana gelen ölüm sebebiyle veya vücut bütünlüğünü ruhen veya bedenen özre uğratan olay. Burada maddi bir zarar var mı? Yok. Maddiyatı kaldırdık çünkü çalışana bir zararı olmadıktan sonra iş kazası statüsüne girmiyor. İş kazası ile ilgili de hangi durumların iş kazası olarak değerlendirildiğine ayrıca bakacağız. İş kazası ile ilgili de iş günü kaybını unutmayalım. Bu verimlilik kaybı olarak bunu anlatıyoruz. İşte sigortalının hasta yaptığı dönemler, raporlu olduğu dönemler nedir? Bunlar da iş günü kaybıdır. Şimdi tehlike ve risklerden bahsedeceğiz. Tehlike ve riskler tanımını anlattım. Örnek verecek olursak şu, mesela burada gürültü bir tehlikedir. Sonucunda zarar verme ihtimali nedir? İşitme kaybı. Kaygan zemin bir tehlikedir. Düşme, kayma, yaralanma nedir? Bunun ihtimalidir, risktir. Bunun gibi örnekler var. Yüksekte çalışma bir tehlikedir. Ama düşme sonucu yaralanma ve ölüm nedir? İhtimal olduğu için risktir. Şimdi iş kazalarının gerçekleşme şekillerine baktığımızda da en çok makinaların sebep olduğu kazalar ve yüksekten düşme, bir cismin düşmesi veya kendi çalışanın düşmesi veya hem zeminde, düz zeminde takılıp düşme veya elektrik çarpması. Bunlar en çok, en sıklıkla karşılaşılan istatistiklere giden iş kazaları sebepleri. Şimdi burada